Arkadaşlar herkese selamlar. Casino Şikayet kanalımıza hoş geldiniz. Bugün dolandırılma hikayesiyle beraberiz. Bir tane takipçimizin 65K bakiyesine konup ödemeyip hesabını kapatma olayıdır arkadaşlar bu. Adam bizim takipçimiz 15K direkt atıyor. Oynayayım diyor, slot oynayayım falan, o gün şansıma güvenip slot oynayayım diyor. Ve bakiyesini 65K'ya falan getiriyor. Daha sonra ne olacak arkadaşlar? Adam 50K çekim talebi veriyor. Burada fotoğrafta da görüldüğü gibi. Bu çekim talebini verdikten sonra adamlar saçma sapan, yok risk birimiymiş, yok bilmem neymiş, incelemeymiş falan filan. Sabırlı olun, ne bileyim değişik değişik bahanelerle adamın hesabına kapatıyorlar. Ya bu tür şeylere kanmamak için biz kaliteli siteler bölümünü videonun açıklama kısmına koyuyoruz. Oradan oynayabilirsiniz. Bizim referansımızla oynayabilirsiniz. Bu tür siteleri de ifşa etmeye başladık arkadaşlar. Kesinlikle maksibet dolandırıcıdır. Bundan sonra burada oynamayın deriz. Yani adam diyor ki abi ana bakiyemi verin bari falan diyor. O da yok. Adamlar direkt bakın şurada da görüldüğü gibi hesabını kapatıyorlar. Yani böyle sitelere kanmayın. Yani maksibet de ne bileyim hiçbir şekilde hiç dinlemeden ana bakiyesini bile vermiyorlar. Adamların umurunda değil ki. Dediğim gibi arkadaşlar maksibet dolandırıcıdır. Yani gelişme falan olursa, ödemeye kalkarlarsa videoyla teşekkür ederiz ama ödeyeceklerini sanmıyorum. Yaklaşık 30 gün geçmiş. 65K çöp oldu yani bildiğiniz. Dolayısıyla kesinlikle bu tür sitelere dikkat edin. Önerdiğimiz siteler videonun açıklama kısmında. Dolandırılma şeyiniz varsa bize ulaşın abi, yorum atın. Biz size yazacağız. Kendinize iyi bakın.